Selam arkadaşlar. Kemal abi, Yasin ve Samet'le birlikte Miramar haritasını oynuyoruz. Bu giriş de çok saçma değil mi?
Bronz,
Oynuyoruz, yapıyoruz falan.
bronz rütbesine kasıyoruz.
Bronza kasıyoruz yani. Hepimiz bir şeyler yapıyoruz. Nereye düşeceğim abi ben şimdi?
Abi adamın en bol olduğu yere düşeceksin abi.
O zaman neresi biliyor musun? Impala.
Oğlum bu saatler tam kafa yanma saatleri.
Fark ettim.
Kaç olmuş lan saat?
Abi bir tane adam duruyor orada lan. Silah yok mu?
Tarlada değil mi? Ben de şu an bir tane pistol arıyorum o adamı vurmak için.
<laughs> Bak görmüş söylemiyor bu.
Oğlum bedava... Aa!
Benim burada da var bir tane adam.
Oğlum önümde adam var lan. Buraya gelmiş bir grup.
Benim burada da var.
Gidip yumruklayacağım ya.
Evet koşuyor o zaman.
Neyse tabanca buldum.
O bot değil ha.
Evet önümdeki koşuyor.
Tabanca şu.
Lan hemen flare attılar ya.
Samet onun kaskı var mı?
Var, biri var.
Hı, sıkıntı yok. Bir mir sıkıntı değil.
Buranın üst katı var mı lan?
Vardır.
Lan.
4 kill'le başladık, hayırlı olsun.
Ah ah.
Kemal abi yargı dağıtıyor şu an.
Kemal abi büyük izinle UMP'yi alıyorum. Silahım yok.
Geliyorsunuz mu?
Ben şu an dalıyorum.
Yok.
O zaman yan yanayız. Ama burası çok karışık bak. Yaşta da adamlar.
Beni bekleyin lan, tüm killleri ben alayım la. Challenge yapıyorum hadi.
Öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Lan. Yasin orada bir kişi daha olması lazım.
Evet. 3 düştü zaten. O ne lan? Nereye sürünüyorsunuz lan?
Ayrı oynayalım da ölelim. Şu tamacı flare gun sandım ya.
Buggy var buggy. North'ta buggy gitti.
North nerede lan? Tepeye mi çıktı?
Kanka şu şeyin arkasında, kiremitin arkasına gitti. Kiremit binanın.
Tamam alın arabayı. Yoldayım ben. Geçerken alın beni. Ha yukarı çıkıyor. Şeye çıkıyor 25'e.
Ha çatışıyorlar orada.
Abi o baget şeyde durdu. 25'te durdu. Ona sol taraftan. Lan.
Hop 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 hop.
Düştü bir kişi, bir kişi çatıda.
Ben de düştüm, ben de düştüm.
Sen neredesin?
Smoke var mı smoke?
Gelsin. Ben sana smoke atacağım bir dakika.
Smoke atacağım ben.
Adam sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Çam çıkartmam ben onu şimdi. HS7.
Bomba bomba bomba.
Oha! O nasıl bomba lan?
Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. HS7 adam.
Samet senin oraya geliyorum kanka. Oraya sıksana. Senin oraya geliyorum. Sık oraya.
Oğlum adam var solda.
Hah.
25'ten sıkıyorlar.
Kanka kaldırma.
Abi oraya takım geldi. Çabuk geç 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 geç. Geç.
Samet şunun içinde kaldır beni.
Sağ duvarda da adamlar var. Evin içine girin, evin içine.
Abi giremeyiz buradan, bizi vururlar.
Kemal abi beni şurada kaldırsana. Of.
Gelsin dal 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 dal.
Adam mı lan o arkadaki?
Sen niye
Yo.
Oğlum nereye geldik lan biz?
Vallahi bilmiyorum ama iyi yırttık abi. Kime sıkıyor?
Ben de yırttım. 105'ten bana sıktı. Evde falan olabilir.
Evin içindeler ya. İki kişi indirdi. İki kişi inmişti oradan mı?
Abi çatılara çıkın, çatılara çıkın abi. Fena kaçtım. 8 tane boostum var, başka bir şey yok. Buraya üst katı nereden çıkılıyor lan?
Yine düştü o binadaki bir kişi. Yani el bombam yok ki.
Nerede düştü kanka?
En üst katı, çatının bir altı.
Lan benim de el bombam yok hiç.
Abi bacaklarını sıkarlar oradan bak.
Daha gördüm.
Arkadaşını kaldırmaya gidiyor. Lan o binadakiler sıkıyor bizi.
Pencerelerdeler.
Beyler çatıda durmayın.
Nokta.
Çatıda durma.
Kötü bir yer.
Çatıda durma. Çatıda durma. Bir şey söyleyeceğim.
Medkit var mı medkit?
Yok abi. Son kiti de ben basıyorum.
Lan.
Bandaj atabilirim ama.
Nereden sıkıyorlar oğlum?
Benim kas komple gitmiş. Yan evin penceresiyle 20'de duvar.
Benim kask yok. Bu arada North'te de adamlar var. Ben de onlara sıkmaya çalışıyorum.
Lan el bombasıyla birini indirdiler burada.
Bak. Evet evet yanımızda. Kanka 30'da da bir adam var.
320, 325'te de adam var.
Ne oluyor oğlum ya? Ben birini çaldım.
Güzel.
Yasin senden hala fena yankı yapıyor kanka ya. Çatışmadan sonra onu halletsene.
Dur bir saniye. Şu an oyunun sesini kıstım biraz.
Ha, tamam o da olur. O da çözüm.
Gelmemesi lazım.
Abi 556'nız var mı? Benim 40 mermi kaldı.
Lan!
Bende de çok yok.
Kanka 70 tane var buraya. Al, ben kaç tane attım? 20 tane attım.
He gördüm duvarda.
Binanın içinde de adam var abi. O binanın içindeki nerede ya? Onu bir alayım ben.
Ben birini bayılttım da muhtemelen kaldırırlar.
Sol üst pencerede.
Kanka içeride düştüm ya. İçeride düştüm.
Ben de içeride düştüm. Ha bura sıçtık burada.
Büyük ihtimal.
Bir şey yok, bir şey yok. Gel gelsin için.
Kaldır kanka. Bunlar oraya bomba atabilir ha. Abi kask yok ki, tek yiyorum direkt.
Bandaj var mı?
Direkt tek yedim ya.
Ben oğlum kastsız adam headshot yedi ölmedi ya. Bandaj atıyorum buraya. 4 tane bandaj attım.
Ben odalardan bandaj falan bakacağım.
Al al şuraya kapının girişine 4 tane attım da bu canla gezme.
Ya birisi öldü lan.
Nasıl?
Bana kill geldi.
Nerede ki öldü? Kanka sen soldakidir.
Bilmiyorum ki. Yani 325'te bir adam düşmüş, ölmüştü.
Kaldırmamışlardır ya.
Abi West'teki evlere atlayıp gidebiliriz.
Ya benim bir kask bulmam lazım direkt falan. Bence bunları alalım ya.
Bunları alamayız ki şu an. Hem mermi yok. Sağlık malzemesi hiçbir şey yok. Ben sıktım lan.
O yüzden diyorum biz zaten bir şey bulmamız lazım.
Gel kanka.
Soldaki fabrikaya mı oynasak hep birlikte?
4x var, kompansatör var.
Nerede?
Burada
Benim üstümde ses geliyor kanka.
Sen neredesin lan? Kemal abi yukarı çık, yukarı yukarı yukarı.
4x var, al onu.
Yok yok lazım değil.
Abi oyun dondu. Abi oyun dondu, aşağı düştüm ya.
Mermi almam lazım.
Ben atacağım. 350 tane mermi çıktı bende.
Hop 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 Yasin adam şeyde. No 310 310. Lan tek de kalmış, öldü.
Öldü mü? <clears throat>
Arkadaşlar mermi var. <coughs> Boost var. 3 tane kit var.
Abi Red Zone attı.
Ben her şeyden atabilirim.
Red Zone attı. Şuradan bir çıkayım da ben. Oraya bir yere gireyim.
Şu vurduğunuz adamda da 350 tane mermi var.
Benim şu an mermi ihtiyacım kalmadı. Ben bir zırh istiyorum.
Sniper olan var mı?
Ben.
Var bende.
Ne var?
Kar.
8x isteyen var mı peki?
Yok o da var bende.
Bende yok.
Hah.
Ben kask bakmaya gidiyorum şu 255'e.
Bak şimdi çatışabiliriz o şehirdekilerle.
Evet. Aa, alttaki evlerde adamlar var. Sarıda beyler.
Yön.
Hemen ön... Kemal abi GG oldu. Adamlar bizim deponun oraya gittiler.
Beni kaldırabileceğiniz mi lan?
Kemal abi koşsanıza biriniz.
Ben koşuyorum kanka da çok uzak, 170 metre abi.
Koş koş abi. Yapacak şey yok.
Adam ne taraftan vurdu abi seni?
Adam değil la, bomba bomba.
Adam vurmadı.
Ha koşuyorum koşuyorum.
Ya şey olsan teksin bak.
Kanka şeyde adamlar. Ben aşağı iniyorum o yüzden. Önümdeki konteynerlarda iki kişi gördüm en az.
Ben de yokum, uzaktayım.
Hızlanıyor.
Konteyner mi?
Kurtar beni.
Dur ben üstten seni koruyacağım yavrum. Korkma. Görüyorum. HS'ydi öldü.
Ne oyun oldu?
Sen diğer adamı mı vurdun?
Hmm.
Evet.
Kim öldü lan?
Tam burada iki kişi vardı. Bahsettiğim o iki kişi öldü.
Kanka kas güçleri var mıydı heriflerin?
Bakayım.
Vardı da patlattım ben birini.
Aynen bu patlamış ama alırım ben bunu. Benim...
Ha işte ben o kas güçlü ekibi düşürmüştüm iki kere de solda onlarla çatışırken.
Hatta burada bir tane daha patlak kask gücü var. Arabaya bineceğim, arabaya. Ateş edebileyim. Kemal abi dur.
İki araba gideydik. Cover yapardık ha.
Tamam şey de var.
O muydu o?
O motor.
Motor motor.
Hop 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 şeyler var. 245 yoldan adam koşuyor.
Aynen. Dur şurada.
Gördüm.
İki tane yedi benden.
Abi daha ben bu adama ne vuracağım?
Soldan sıkıyor.
Tamam çukura indireceğim çukura.
Dur abi dur dur dur. Hemen karşıda.
Kaçtı düştü.
Lan ne yiyeceksin sen ya?
Abi.
Bunlar ölümsüz ölümsüz bunlar.
Anasını satayım. O ağacın arkasındakine 4 vurdum ya. Orada.
Sağdaki adam çok yedi ya.
Evet. Beyaz elbiseli diyorsun değil mi? Bayağı yedi o. Hepsi mi öldü?
Hayır hayır hayır, ben düşürdüm öldürdüm. Biz uzaktan bakıyoruz kanka. Muhtemelen bir kişi kaldı.
Evet. Muhtemelen bir kişi. Ben şu an onu...
Ağaçta. Çukurdaki ağaçta.
Öldü.
Heh, öldü o da, okey.
Nasıl çaldım ya? Resuis'i neye vuruyorsun oğlum?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Of, AVM'si varmış lan bunun.
Hay hay.
Sağlı gidiyorum ben.
Ben solluyum.
Smoke kaç tane var?
Gel 2-2 gidelim oğlum.
3 3 tane var bende smoke.
Yani Yasin 240 240.
40'ta nerede kanka? Tepede mi? Aa, gördüm.
Abi bu şeydi ya. Mermi gitmiyor ona.
Evet.
Sağda Oğuzhan.
Abi mermi gitmiyor.
Evet. Duydum abi onu.
Mermi gitmiyor ya ona.
Göremiyorum ama.
Sıkıntılı.
Ben bıraktım orayı. Dikkatli ol dersin, bıraktım ben orayı.
Lan AVM headshot yedi.
Samet başka yerden yedim. Oğlum mermi gitmiyordu. O bana sıkıyor.
Anasını.
Samet kaldırırsın beni gel.
Neyse.
Kaldırsın kaldırsın. Rahat burası. Buradan vuramaz.
Ben yine bir smoke atayım da oraya.
Oğlum adama ben sıkamadım. Herif bana yapıştırdı.
Aynısı.
Oyunun bug'ı.
Şeyden de ses geldi bak 210.
Biz orayla çok...
Ay bir de kaskım gitti ya.
210 mu? 210 değil lan. 330'da var bir grup.
Bak AVM'li birisi Samet.
Yo 210 nasıl geldi?
AVM'li birisi. Dikkat et.
Kemal abi yakın mısın? Sana güveniyorum şu anda.
Samet gidelim gidelim. Gaz geliyor.
Bize mi sıkıyor bunlar?
Aynen.
Olabilir.
Yok bu adam bana sıkmıyor. Ben ona doğru koşuyorum ama.
Evde şeyde hangarın sağ tarafında, diğer tarafındalar.
Lan.
Ha araba var bak araba.
Samet biz gitmeyelim. Buralarda takılalım.
Bence de
Burası bizim garantimiz olur. Bak adam jiple gidiyor.
gördüm. Arkasında adam koşuyor 200.
Ya oğlum ben aldım. Ne?
O ölür Samet ölür o kurtulamaz o.
Bak orada saman balyasında bir kişi daha var.
Yedi vallahi.
Ben ne bileyim abi seni sıktığın adam. Ben aynı adamı sıktığımızı bile bilmiyorum.
Samet 280.
Şeydeki adamı gördün mü arabanın yanındakini?
Tamam.
Solundakini.
Yok.
Bak bak şeyde 255'te saman balyasının orada bir araba var. Yanında adam var onun. Artık yok. Aa headshot yemedi. Tamam o da bayıldı. Burada var mı lan biri de?
Samet kim öldürdü?
Yasin 220. 220 220 adam çıktı gazla. Yere yattı.
Kanka önümde birisi öldü önümde. 220 mi?
Aynen.
Sis atmışlar oraya.
Bomba attığım yerde bak. Yere yattı orada.
Kanka 280'de de var saman balyasında. O öldü.
Hadi çık uğraştırma bizi. Gaz gelecek ya.
Samet ölmedi mi oğlum bombana?
Ölmedi.
Birisi öldü. Ben şu balyadakilere bakıyorum.
Kemal abi benim burada bir adam daha var. Tamam. Aa bu da bayıldı. Lan burada kaç kişi var?
Tamam bu direkt öldü.
Samet M24 yedi, canı çok az.
Abi şey yakın yakın balyada. Abi bir de şeyde West'te bak, traktör var ya West'te. Onun yanında yatıyor. Saman balyasına koştu büyük ihtimal. Yasin Bey kaldırabilir.
Kanka orada adam ölmedi mi oğlum?
Öldü, buradaki öldü.
Öldürdüm onu ben.
Ha okey, koşuyorum Samet, koşuyorum.
Bir kaldı zaten ya. Bir kaldı.
O traktör de bak West koştuğunuz traktörde. Yanına yatmış.
Göremiyorum.
Önünde önünde. Önünde traktör.
Lan hani oğlum?
Oğlum.
Yasin sen görmüyor musun onu?
O daha demin yanından geçtiğin traktörde miydi o?
Aynen.
Hı.
Lan göremedim ben onu.
Ben iki tane M24 vurdum Samet, ölmedi o, ben görüyordum herifi.
Ee,
Of. Bugün güzel.
O puştu düşürüm derken yanımdaki balyadan çıktı.
8, 19, 25, 31 kill. Şöyle beğeni de atalım.
Kaç almışız?
31.
Güzel.
İzlediğiniz için <coughs> teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz gameplay videolarının devamı için like atmayı ve Samet'i sevmeyi unutmayın. Hoşçakalın.